Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu videomuz ne olacak diyorsanız başlıktan da anlamıyorum. Için söylemeyeceğim zaten. Çok ya gereksiz bir şey. Arkadaşlar videomuz e, anlatalım, sorulara cevaplama adını yine de söyledik.
Soruları.
Bilmeyenler için anlatalım. Onar tane sorular yazıyorlar arkadaşlar. Ama onların cevaplarını iki kişi de zaten kendilerine ait yazıyorlar. Cevaplarını kesinlikle bilmiyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyoruz. Ee, kim bilirse yüz puan alacak. Bilemezse sıfır zaten. Başlayalım. Önce kim başlayacak diye taş kağıt makas yapalım.
Taş. Hayır, adını
Adım Emine İlkay.
Nisa.
Taş kağıt makas. Nisa okuyacak bana. Bakalım doğru cevaplayacağım mı? Şöyle dön istersen. Düz dön. Düz dön.
En sevdiğim renk.
Renk. Oh. Sen Galatasaraylısın şimdi Nisa. Kırmızı ile sarı arasında. Sarı.
Doğru.
Doğru. Hemen bir tane yüz puan yazıyoruz. Şunları şöyle yapalım. Evet. Devam et. Evet.
En sevdiğim hayvan.
Tavşan.
Doğru. En sevdiğim... Bir dakika.
En sevdiğim cevabını kapat. Çiçek.
Hayır.
Evet, çiçek.
Başka. Hayır. Soru ya.
Tamam, en sevdiğim çiçek arkadaşlar Nisa'nın papatya.
E, var mı?
Aa ya ben gül diyecektim zaten. Allah'ım ne ya? Of arkadaşlar. Evet, devam et.
En sevdiğim teknoloji.
Alet. Değil mi?
Evet, tablet.
Tablet. Doğru mu?
Doğru.
Ah tanrım. Zaten tabletle çekiyoruz. Tableti çok sevdiğim için.
En sevdiğim isim.
İsim. Rana.
Yanlış Berlin.
Ay ben ne diyecektim?
Baba.
Evet.
Ee, benim en sevdiğim dizi.
Bize kiraz mevsimi.
Yağmur aramızda kalsın.
Aramızda kal. Allah'ım yarabbim. Evet.
Şimdi en sevdiğim e,
Kaçıncı sorudayız bu arada arkadaşlar? Kaçıncı?
e, şey neydi
Evet.
Kanal.
En sevdiğim kanal senin mi? Ama şey T V sekiz.
Yanlış.
Süper. Aa! <laughs> Çok güzel. Evet, devam.
Evet.
Evet.
En sevdiğim şarkı.
Bangır bangır.
Hayır hayır, mesajımı almışsın.
Aa, mesajımı almıştı. Aa, evet. Evet.
Sonra en sevdiğim sanatçı.
Sanatçı, sanatçı, Hadise.
Yanlış, Murat Boz.
Ah, Murat Boz. Arkadaşlar bitti değil mi sorular?
Hayır, onda var daha.
Ha, pardon arkadaşlar, yanlış anladım.
Dokuzda. En sevdiğim oyun site.
Oyun sitesi. Oyuncu ne?
Hayır. Kral.
Aa, çok topluyoruz arkadaşlar. Benim puanlarımı en son toplayacağız, pardon. Hadi sıra ben sorularımı Nisa'ya yapacağım.
Opu opu opu.
Nisa belki ben kazanırım, belki sen. Arkadaşlar bu arada canımız sıkılmıştı. Şurasını göstereyim size. Dondurmalar yapmıştık. Çok tatlılar. Şöyle. Arkadaşlar arkamda televizyon var. Çünkü oturma odasında çekiyoruz. Yani odamda çekmiyoruz. Müsait değil. Evet. Ben kendi sorularımı açıyorum. Hı. Evet. Burada sorularım. Aynen. Hı. Tamam. Okuyorum sorularımı. En sevdiğim renk.
Mavi.
Yanlış. Bütün renkler. Aa.
Hayır.
Evet, ben bütün renkleri seviyorum.
Hayır. Hayır öyle değil.
Bütün renkleri seviyorum arkadaşlar ben. Yanlış anladım. Eskiden ama eskiden ama çok mavi severdim. Hep mavi kullanırdım yani her şeyde. Ama artık bütün renkleri seviyorum. Sadece bazı şeylerde siyah güzel olur resimlerde, onu sevmiyorum. En sevdiğim hayvan. Evet.
Aa, seviyorum.
Evet.
At.
Yanlış. At yavrusu.
Peki.
Hayır yapma. Evet. At yavrusu. Arkadaşlar bu arada puanları yazmayı unuttuk. İki tane sıfır var. Pardon. Sıfır. Sıfır. Evet. En sevdiğim çiçek. Hmm. Evet, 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 evet. On, dokuz.
Çiçek.
En sevdiğim çiçek.
Çiçek.
En sevdiğim çiçek türü yani.
Hmm.
Söyle bir tane.
Bir dakika.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, bir, beş.
Ya aklımda yok ki, tek bir tane gül var.
Yanlış.
Ne?
Karanfil.
Öyle bir şey olmaz.
Arkadaşlar çok zor bir şey yapmıştım yani. Evet, üçüncü sıfır oldu bu arada. En sevdiğim teknolojik alet.
Tablet.
Yanlış. Hepsi. Bütün aletleri çok seviyorum.
Öf.
Arkadaşlar <laughs> bütün aletleri çok seviyorum.
Ne dedim?
Şimdi tablet çok güzel. Bilgisayar da çok güzel. Telefon da çok güzel. Yani başka oyun konsolu da çok güzel. Ben bütün şeyleri seviyorum. Gene sıfır puan. Sonra en sevdiğim isim. Daha bu sabah söylemiştim annem arkadaşlar. O da yanımdaydı.
Hı?
Daha bu sabah anneme söylemiştim en sevdiğim isim bu diye.
Aman ben uyuyordum.
Uyuyordum. Hadi. Evet, devam et. Hadi on.
Ya, ya ama öyle yapma.
<laughs>
Hayır, yazma yok.
Yazmıyorum ki. Ya ne bakıyorsun ne? Hadi ama on, dokuz, sekiz, yedi,
Karam.
ne? Söyle.
Karam.
İsim. Hadi. Neyse seni bekleyeceğiz herhalde.
Ama söyledim.
Hadi Karan mı? Gizem. Karan diyor ya. Gene sıfır puan aldım. Ee, en sevdiğim dizi.
Biraz. Ne?
He?
Aa.
Söyle.
Biraz.
Yanlış. Aman doğru ya. Ne yanlış ya? Evet biraz ne yüz puan aldım. Tamam. En sevdiğim kanal.
Yirmi sekiz.
Yanlış. Arkadaşlar bu arada ben hepsini çok seviyorum. Çünkü e, ayrı ayrı filmleri var.
Ee.
Onun için dizilerini de çok seviyorum. Mesela Fox'ta Kiraz Mevsimi'ni çok seviyorum. T V sekizde Survivor'ı, işte bazı diziler falan oynuyor. Onlara bakıyorum. Samanyolu'nda işte çok güzel diziler oynuyor. İşte bilmiyorum ya. Hepsini çok seviyorum. Star'da yine en sevdiğim, A T V'de Kızlar Benleri çok güzel seviyorum yani. Evet, sıfır puanı kaptım gene. En sevdiğim şarkı.
Hı.
<gasps> Çok zor bir zaten söyleyeyim.
Aa, gel güzelim beni beni yakma.
Beni... Hayır.
Ne?
Arkadaşlar gel güzelim beni beni yakma değil. Bangır bangır kollarını teslim ol etrafım sarılı.
Tamam.
Onu yani biraz alalım.
Öf, bu benim.
İki sorumuz kaldı arkadaşlar. Sekizinci ve dokuzuncu.
Oo.
Pardon sekizinci.
Dokuz.
Dokuzuncu, onuncu. Sekizinci söyledim. En sevdiğim sanatçı. Ünlü. Sanatçı mı? Ünlü.
Hı. Bu.
Ama değil.
Niye kadar?
Çok dakika var. Dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Çok
Söylüyorum ve Hadise.
doğru. Evet, son sorumuz. En sevdiğim oyun sitesi.
Oyun nokta com.
Yanlış. Oyuncuni nokta com değil. Kral Oyun.
Ama sen
Kral Oyun'u seviyorum. Sıfır. Arkadaşlar puanlarımızı topluyoruz zaman geçmeden.
Atlanta ben.
Benim puanım yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz puan.
Ha.
Nisa'nın puanı ise iki yüz puan. Yani ben kazandım.
Ha ikimiz.
Ben üç yüz puan, Nisa iki yüz, yüz, iki yüz puan, evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar.
Hayır, bir ödülümüz yok.
Aa, evet, ödülümüz yok çünkü bulamadık yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir.
Evet, yoruldum.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.